Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir tane vuruş göstereceğim. Bakın şöyle. Böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Ya yapamadım arkadaşlar. Durun. Şuradan böyle tuttunuz ya. Karşınızda kaleci olduğunu hayal edin. Ya durun arkadaşlar. Tam yapamıyorum. Ben yapamıyorum da. Ben siz iyi top oynuyorsanız da şöyle çektiniz ya. Mesela atıyorum. Buradaysanız böyle yapıp böyle yaparsınız. Ardından böyle topu kaldırıp tekrar kaleci çıkartıp vurabilirsiniz. Mesela şöyle de olur. Bakın. Şöyle. Ay yapamadım arkadaşlar. Şuradan böyle. Bence güzel taktiklerse abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.